Tabii ki e, optisyenlik mesleği e, toplumların yaşamlarında var olan, varlığını günümüze kadar getiren ender mesleklerden bir tanesi. E, biz e, bakanlık olarak, kurum olarak e, geçmişte e, optisyenlik mesleğini, optisyenlik mesleğini icra edenlere e, desteğimizi verdiğimiz gibi bu desteği günümüzde de devam ettirmek istiyoruz, devam ettiriyoruz. Bunu e, yine e, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte e, yürütüyoruz. iki bin sekiz yılında bu sektöre, sektörle ilgili iş ve işlemleri devraldığımızda gördük ki bir merkezi otomasyon sisteminin olmadığını gördük. Her il kendi kayıtlarını farklı tutuyordu. Biz bu konuda merkezi bir yapı oluşturduk. Tüm optisyenlik müesseselerinin çalışanlarını ve sahipliklerini çekirdek kaynak yönetim sistemi denen sisteme kayıt oluşturduk. Bu kayıt altyapıyı oluşturduğumuzda, arayüzü oluşturduğumuzda, veriler girişi yapıldığında şununla karşılaştık. Bir diploma, bir fenni gözlükçülük ruhsatnamesiyle farklı illerde sorumlu müdürlük, mesul müdürlük yapanları tespit ettik. Yine kişi sorumlu müdür olarak şeyde çalışırken, bir optisyenlik müessesesinde çalışır gözükürken aynı zamanda kamuya atandığını gördük. Sağlık memuru olarak, hemşire olarak kamuda çalıştığını gördük. Yine e, sahte fenni gözlükçülük ruhsatnameleri tespit ettik. Bunların sayıları e, yaklaşık yedi yüz kırk civarındaydı, kırk kırk beş civarındaydı. Bunların hepsini bu e, merkezi kayıt sistemine geçtiğimizde tespit ettik. E, sonuçta e, hak edenler, tes-, hak edenlere bu imkanları sunduk. Kayıt dışı, usulsüz, uygunsuz çalışanları da sistem dışına itmiş olduk. Bunlar da tabii e, yargı nezdinde e, şeylerini verdiler. E, yine e, beraber e, sivil, sivil toplum kuruluşlarıyla, özellikle e, Türkiye Optik ve Optometrik Meslekler Derneği Başkanı Abdullah Aydın, yine Mehmet Dibi ile e, bu sektöre e, fikir alışverişlerini yaptık. Yaptığımız tüm düzenlemelerde bunlar, e, bu kuruluşlar, bu kişiler bizlere destek verdiler. Bunların görüşleri bizim için önemli.